Bizlere bu ortamı sağlayan Emek Partisi'ne teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bizler 1999 yılında bir gecede çıkan ve yasanın geriye doğru işletilmesiyle mağdur edildik. Her birimiz giriş yılımıza göre 2 ila 17 yıl arasında emeklilik haklarımız ötelendi. Haklı mıyız? Haklıyız. Bizlere haklı bulan muhalefet partilerimiz var. Karşımızda seçim kaybetsem dahi sizlerin haklarını vermeyeceğim, devlete yüksünüz diyen bir iktidar var. Karşı tarafta 4 milyon 600 bin mağdur, aileleriyle birlikte 15-20 milyon mağdurumuz var. Yani bizler de diyoruz ki haklarımızı alana kadar, sonuna kadar, sonuç alana kadar mücadelemiz devam edecek. İktidarları muhalefet, muhalefeti de iktidar yapacak güçteyiz. Sonuna kadar, sonuç alana kadar, haklarımızı alana kadar, son arkadaşımız haklarını alana kadar mücadelemiz devam edecektir diyor. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.